Herkese selam. Ben Furkan Hoca. Bugün yine antrenman yapacağız. Vlog üç çekiyoruz. Calisthenics Vlog üç. Ağırlıklı antrenman olacak bugün. Street lifting. Kemerle yapacağız. beş çarpı beş olacak. beş çarpı beş barfiks, beş çarpı beş dips. Arada calisthenics ekipman tanıtım istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Şimdi antrenmana geçelim. Isınmayı bitirdik. Isınma ağırlık antrenmanları öncesinde çok önemli. Yani tehlikeli şekilde önemli. Neden? Vücudumuzun alışık olmadığı bu şekilde alışık olmamış kilolar yüklüyoruz. Ya bu yüzden, bu sebeple normal yaptığımız ısınmadan daha etkili bir ısınma yapmalıyız ki sakatlık riskinin ekstra önüne geçelim. Bu şekilde yani. Şimdi beş çarpı beş dedim. Nasıl olacak beş çarpı beş? Elindeki kilolarla, e, küçükten büyüğe şekilde gideceğiz. on kiloyla başlayacağım. on, yirmi, otuz, kırk, bir daha kırk. Sonra dipste de aynı şekilde. Bu şekilde beş çarpı beş, beş çarpı beş barfiks dips yapacağız. Sonra diğerlerine geçeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sete geçelim şimdi. Gayet basit olacak. Ah, iyice kavradık. Başlayalım. İkinci setteyiz. yirmi kilo. Kavradık. O çene geçecek her zaman. Üçüncü sete geçtik. Ne zamandır ağırlıklı antrenman yapmıyorum. Zorluyor şu an. Dördüncü sete geçtik. kırk kilo. Kemere sığmıyor. <laughs> Çıkmadı. Beşinci set. Barfix setini bitirdik. Bayağı zorladı. Hatta çıkmadı bile son setle. Şimdi dips'e geçiyoruz. Evet. Şimdi beş çarpı beş dips, ağırlıklı dips'e geçeceğiz. Ağırlıklar şurada. kırk kilo var elimde. Şu anlık böyle. Harekete geçelim. on kiloyu tamamladık. Şimdi otuz kilodayız. beş set. Ay beş tekrar beş set. bir. Zorladı bu da. Dördüncü sete geçiyoruz. Şimdi dördüncü setteyiz. kırk kilo. Umarım gelir. Hayırlısı.
Evet. Beşinci setteyiz. Şöyle girelim. yüz tane Australian pull-up atacağız. Antrenmanı bitireceğiz.
تو که دهنمو گاییدی، می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی، تو که دهنمو گاییدی، می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی، تو که دهنمو گاییدی. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه. سربازم و سربازی
Antrenman bitti. Normalde volümü çok yüksek değildi. beş çarpı beş ağırlıklı barfiks, beş çarpı beş ağırlıklı dips, yüz tane Australian pull-up. Basitti. Bitirdik. Videonun başında dediğim gibi calisthenics ekipman tanıtım videosu istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kolay gelsin. Stay hard.